Yüce Mevlam'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bugün Uhud'dayız. Arkamda görmüş olduğunuz üzere Uhud şehitliği var. Şu tarafta Uhud Dağı var. Uhud, Kur'an'ın ifadesiyle yara alınan yerdir. Nasıl yara alınan yerdir? Peygamberin sözünü dinlememenin nasıl bir bedeli olduğunu gösteren en net yerdir. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yer Okçular Tepesi. Hazreti Peygamber Abdullah İbni Cahş ve yanındaki otuz tane okçuyu buraya bırakıyor. Diyor ki Hazreti Peygamber, bizim cesetlerimizin vahşi hayvanlar tarafından yenildiğini görseniz dahi yerinizi terk etmeyeceksiniz. Öyle oldu. Nasıl öyle oldu? on beş tane kişi Abdullah İbni Cahş'la beraber on beş okçu yerini terk etmedi. Geriye kalan on beş okçu yerini terk etti ve Hazreti Halid şuradan aşağıda görmüş olduğunuz Ayneyn Boğazı'ndan ordusuyla beraber o zamanlar müşrik olan Hazreti Halid Ayneyn Boğazı'ndan buraya geldi ve İbni Cahş ile beraber yanındaki on beş okçuyu şehit etti. Sonrasında buradan dolanarak arkadan Müslümanların arkasından dolanarak Uhud'u Müslümanlara kaybettirdi. Buradaki en büyük kayıp kimdir biliyor musunuz? Hazreti Peygamber'in amcası Hazreti Hamza. Ve burada daha nice sahabiler yatıyor. Şemmas gibi, Hanzala gibi, Musab bin Umeyr gibi, İbni Cahş gibi, Enes bin Nadır gibi nice sahabiler burada yatıyor. Kur'an'da der ki, o müminlerden öyle kimseler vardır ki Allah'a vermiş oldukları sözü tuttular, yerine getirdiler. Kimdir bu ayetteki? Enes bin Nadır'dır. Enes bin Nadır öyle bir şehit hale düşüyor ki kız kardeşi onu parmak uçlarından anca tanıyor. Uhud farklı bir yerde, Uhud yara alınan bir yerde, Kur'an'ın ifadesiyle söylüyorum, Uhud terbiye eden tokatın yeriydi. Uhud'dan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Efendim teşekkür ediyoruz. Uhud'u e, çok net ve e, kısa sözlerle özetledi. Tabii Uhud e, hakikaten bir dönüm noktasıydı. Peygamberin gönlünün çok incindiği bir yerdir. En sevdiklerini Musab bin Umeyr gibi, Hanzala gibi, e, Hazreti, Hazreti Hamza gibi büyük insanların şehit olduğu bir yerdir. yetmiş üzerinde şehit var orada Uhud'da. E, Peygamberin sözünün dinlenmemesi bir bir e, faciayı getirdi beraberinde. Peygamber Efendimizin e, bu Okçular Tepesi, yani e, meydana hakim olan, resmi büyük gören yer orası. Stratejik bir nokta. Orayı bırakmayın diyor Peygamber. Orada olursanız oklarla gelebilecek olan düşmanları engellersiniz diyor. Bizi de arkamızdan vuramazlar diyor ama e, okçular maalesef müşriklerin kaçtığını görünce savaşın başında Müslümanlar galip geliyorlar. Kaçıyor e, kafirler, putperestler. E, biz de hani e, katılalım savaşa diye gidince birkaç kişi kalıyor orada sadece. İşte büyük bir e, efendim darbe yemiş oluyoruz. Uhud özel bir yerdir. Zaten gittiğinizde Medine'ye Uhud'u görmeden gitmezsiniz. Geç saate gitmenizi tavsiye ederim. E, çok güzel manevi kokuların olduğu, hakikaten güzel kokuların olduğu özel bir yerdir Uhud meydanı. Allah onların kereminden, şefaatinden bizi mahrum etmesin inşallah. Teşekkür ederiz Uhud meydanındaki bu görüntüden dolayı.